Merhaba Kanal 12 izleyenleri, bir AKLINLA YAŞA programına daha hoş geldiniz. Ben Pınar Uysal Cantürk. Bakalım bugün ne konular, ne konular, ne konularla başlayıp sonunda programı neyle bitireceğiz? Ben de meraktayım. Açıkçası böyle baştan bir yerlerden giriyoruz, bazı konulardan başlıyoruz. Belki programın sonunda farklı yönlere doğru gidiyor ama olabildiğince sizlere kendi alanımdan, kendi bilgilerimden paylaşarak programlar yapmaya çalışıyorum. Umarım sizlerin de hoşuna gidiyordur. Ekranlarınızın başında keyifle dinliyorsunuzdur, seyrediyorsunuzdur. Şimdi geçen programda <clears throat> hatırlarsanız duygulardan bahsetmiştik. Tabii duygulardan bahsederken şunu unutmamak gerekir. Duygularımız hatta 14 Şubat'ta yaklaşıyor aslında. Duyguların en yoğunu olan belki aşk söz konusu olacak. Bunca zamandır, uzun yıllardır nöro görüntüleme tekniklerinden, nöro görüntüleme teknikleri, yani beynimizin içini görüntüleyebilme teknikleri, daha da açacak olursak hani bir doktora gittiğinizdeki MR makinelerine girdiğiniz ya da başınıza takılan elektrotlar gibi bir EEG çekiminden bahsediyoruz. Bunlara biz nörogörüntüleme teknikleri diyoruz. Bu teknikler gelişinceye kadar tabii ki tarihsel süreçte insanlar duyguların tamamen kalpten kaynaklandığını düşünüyordu. Ama tabii bu tekniklerin gelişmesiyle birlikte duygularımızın da beynimizin saldığı hormonlar ve beynimizdeki nöronların arasındaki elektriksel sinyaller sonucunda oluştuğunu artık biz bilim dünyasında biliyoruz ve bunu artık görüntüleyebiliyoruz da. Şimdi ben nereye bağlayacağım? Duygulardan bahsettik. Duygular, evet, <clears throat> Beynimiz aracılığıyla gerçekleşen şeyler. Yani bu nedir? Aşk dedik ama bunun dışında kaygılar, stres, mutluluk, üzüntü, utanma, kararsızlık gibi bütün yaşadığımız duygusal duygulanımlar beynimizden kaynaklanıyor. Ben birazcık size bugün beynimizin işleyişinden ve işte bu zihinsel fonksiyonlar dediğimiz şeylerden birazcık bahsetmek istiyorum. Yani bir beynimizin zihinsel fonksiyonları deyince biz neleri anlamalıyız, biz nelerden bahsetmeliyiz, neyi konuşuyor bu insanlar zihinsel fonksiyonlar deyince birazcık bunları size anlatmak, bunları paylaşmak istiyorum. Şimdi önce birazcık size hafif bir tarihsel bir akış, birkaç cümleyle bundan bahsetmek isterim. Şöyle ki, tabii ki insanoğlu varoluşundan bu yana beynimizin fonksiyonlarını ya da tüm bedenimizin fonksiyonlarını aslında, yani bu bir beden içerisinde yaşıyoruz sonuçta. İlk başlarda belki felsefeciler bu soruları sordular. Nasıl yaşıyoruz, nasıl nefes alıyoruz, kalbimizden niye tık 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 diye ses geliyor, işte koştuğumuzda neden daha hızlı bir ses ritim geliyor ya da niye bazı zamanlarda yanaklarımız kızarıyor gibi gibi birçok bedenimizin dıştan göründüğü, görülebilir fonksiyonları tarihsel süreçte, yani sadece günümüzde bilimin ve tıbbın gelişmesinden çok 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 yıllar önce, milattan önceden beri merak edilen bir şey. Hatta şöyle diyebiliriz, ta milattan önce 1700'lü yıllarda bu Mısır papirüslerine kadar hani yazılı tarihi düşündüğümüzde orada görülen bilimsel ispatlardan birisini söyleyebiliriz ki milattan önce 1700'lü yıllara dayanıyor. Bu papirüsler şunu görüyorlar, bu değerli araştırmacılar, beynin fonksiyonlarına yönelik beyin hasarlı kişilerin not edildiği, beyin hasarına uğrayan kişilere ne gibi tedaviler yapıldığı, nasıl rehabilitasyonların yapıldığına dair bir takım yazılar, belgeler bırakmışlar. Milattan önce 1700'lü yıllarda. Düşünün, o tarihlerden itibaren insanlar bu kafatasının içerisinde ne var? Bedenimizdeki bu tepkiler nasıl oluyor? Tüm bunları merak etmiş diyebiliriz. Yani sadece tıbbın gelişmesi, teknolojinin gelişmesiyle biz bu soruları sormuyoruz demek istediğim. Çok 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 eski tarihlerde de insanlar bu işlevleri, bunları merak etmişler ve sormuşlar. Neden oluyor bunlar? Nasıl oluyor bunlar? Ben bu kolumu nasıl hareket ettiriyorum? Ben nasıl göz kırpıyorum? Ya da ben nasıl konuşuyorum? Ben nasıl koşuyorum? Neden birisine duygusal bir şey hissettiğimde daha farklı kalbim atıyor? Neden daha böyle midemde kelebekler uçtuğunu hissediyorum? Ben bu duyguyu X bir kişiye karşı bu fizyolojik tepkileri veriyorum da neden Y kişiye karşı bunu vermiyorum? İşte tüm bunlar, duygular da dahil olmak üzere bu tüm beyin fonksiyonlarımız çok eski tarihlerden itibaren hep merak edilmiş şeyler sevgili izleyiciler. Hatta şunu diyebiliriz, Hipokrat bilirsiniz tıbbın kurucusudur kendisi ve bilirsiniz bir tıp insanı söz konusu olduğunda tıp diploması alan herkes Hipokrat yemini eder. Kendisine ithafen verilmiş bir yemindir bu. Kendisi milattan önce 5. yüzyıllarda yaşamış bir antik Yunan filozofudur. Hipokrat da kendi döneminde bu konuştuğumuz konuları merak etmiş. Yani duygular nereden kaynaklanıyor, zihinsel fonksiyonlar nereden kaynaklanıyor gibi birçok soruyu merak etmiş antik Yunan filozoflarından birisidir diyelim. Şimdi ben size bugün birazcık şeyi anlatmak istiyorum. Evet, duygular beynimizden kaynaklanıyor dedik. Yani beynimizin işleyişinden kaynaklanıyor dedik. Ama bir de zihinsel fonksiyonlar diye bir cümle kurdum sizinle konuşurken. Peki nedir bu beynimizin zihinsel fonksiyonları? Biraz bundan konuşmak, bunları size anlatmak, tarif etmek, örneklerle açıklamak isterim. Nedir bizim bu beynimizin zihinsel fonksiyonları?
Şimdi beynimizin zihinsel fonksiyonları deyince genel başlıklardan bahsedecek olursak en başta bizim dikkat etmemiz. Yani bir şeylere normal durağan haldeki bir şey dışında dikkat etmemiz. Nedir? Mesela şu an belki evde bir şey yapıyorsunuz ve evde bir şey yaparken televizyonda Kanal 12'de ekran açık. Ve şimdiye kadar belki o arka fonda çalıyordu ve hiç dikkat etmiyordunuz. Ama birden ben zihinsel fonksiyonlar dedim. Şimdi size zihinsel fonksiyonların ne olduğundan bahsedeceğim dedim. Ve dikkat fonksiyonu dedim. Ve bu kelimeyi siz duydunuz. Birdenbire kafanızı, yaptığınız iş neyse çevirdiniz kafanızı ve televizyonda Kanal 12'deki AKLINLA YAŞA programını izlemeye başladınız. İşte bu bir dikkat fonksiyonuna örnektir. Ne oldu? Normal akıştaydınız, belki tamamen oturuyordunuz ya da başka bir şey yapıyordunuz. Dikkatinizi geldiniz, bir şey, bir kelime, bir cümle dikkatinizi çekti ve siz neyse o sırada yaptığınız şey, onu bıraktınız ve dikkatinizi geldiniz bu işte AKLINLA YAŞA programında benim yaptığım bu bölüme yönelttiniz. Bu en basit zihinsel fonksiyonlara örneklerden bir tanesidir. Yani dikkat dediğimiz şeydir. Peki dikkati birazcık daha açalım. Yani sadece böyle bir şey ilginizi çekti ve buna yönelmek midir dikkat? Hayır, dikkatin başka çeşitleri de vardır. Biz buna bizim nöropsikoloji alanında karmaşık dikkat deriz. Mesela şunu da yaparsınız ya da etrafınızda yapan görürsünüz. Ya da öğrenciler, mesela ben en çok akademisyen olduğum için öğrencilere en çok bu örneği veririm. Mesela beni dinlerken bir yandan benim söylediğim şeyleri defterlerine ya da kağıtlarına not alırlar. Yani aynı anda hem beni dinlerler hem de yazı yazarlar. Bakın, aynı anda iki şeye birden de odaklanmak, bu da bir dikkat fonksiyonudur. Evde olan şu an hanımlar, beyler için örnek de verebiliriz. Mesela belki hanımefendi aynı anda müzik dinliyordur, bir yandan da evi süpürüyordur. Evin neresinde toz var, neresi daha kirli, hem onu dikkat ediyordur, hem de aynı anda müzik dinliyordur. Mesela bu da bir örnek olabilir evde oturup bizi izleyen kişiler varsa. Bunun dışında şöyle de olabilir. Belki siz dışarıda evdesiniz yine. Bu da bakın mesela başka bir dikkat şekline örnektir. Belki siz dışarıda o sırada evinizin etrafında bir inşaat sürüyor ve dışarıdan tangır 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 inanılmaz bir gürültü geliyor olabilir. Ama siz o sırada haberleri izliyorsunuzdur. Ve haberler içerisinde fokuslandığınız diyelim ki güncel bir mevzu var. O sırada o mevzuya odaklanırsınız ve dışarıdaki gürültüyü yok sayarsınız. Bu şekilde haberde ne söyleniyor bunu anlayabilirsiniz. İşte bu da bizim başka çeldirici bir uyaran, dışarıdan gelen başka bir uyaranı bastırdığımız, dikkat alanımızın dışında tutup gerçekten odaklanmak istediğimiz bir şeye fokuslanmak dediğimiz bir dikkat türü. Bu da bir karmaşık dikkat becerisi olarak karşımıza çıkar. Günlük hayatımızın tamamen bir parçasıdır aslına bakarsanız. Tamam? Bu da güzel örneklerden bir tanesi. Peki dikkat, dikkat, dikkat dedik. Zihinsel fonksiyonlarımız sadece dikkatten mi ibaret? Hayır, yani tek fonksiyonu, yani beynimizin tek fonksiyonu dikkat mi? Hayır değil. Bu arada şunu da söylemekte birazcık bilgi de vereyim. Daha önceki programlarda geçmişti ama bu programda tam yeri gelmişken tekrardan söylemek daha pekiştirici olur. Özellikle yaş ilerledikçe 30'lu yaşlardan itibaren 40'lı 50'li yaşlara geldiğimizde en çok Gençlik yaşlarımıza ya da gençlerle kıyaslandığımızda birazcık daha zorlanacağımız fonksiyonlar, yani normal, kendi yaş sınırlarımıza göre normal olup ama gençlerle kıyaslandığında birazcık daha gerileyeceğimiz fonksiyonlar dikkat fonksiyonları olacaktır. Yani zihinsel fonksiyonlarımızın içerisinde, zihinsel faaliyetlerimizin içerisinde yaşla birlikte biraz körelme görecek olan fonksiyonumuz dikkat fonksiyonu olacaktır. Bununla ilgili körelmemesi için ne yapabiliriz? Belki başka programda da özel olarak buna yönelik bir program yapabiliriz. Tamam. Şimdi ben size bu programda özellikle zihinsel fonksiyonlarımızın ne olduğu konusunda bilgi vermek istediğim için diğer zihinsel fonksiyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Bir diğer zihinsel fonksiyonumuz dil fonksiyonudur. Dil ne demek? Şimdi dil deyince insanların ilk aklına gelen şey konuşmaktır. Nedir? Konuşabilmek bir dil becerisidir. Evet, konuşabilebilmeniz için bizim beynimizin belli bölgelerinin sağlam olması lazım. Eğer ki o bölgelerde bir hasarlanma olursa şu anda benim yaptığım şekilde gerek anlamlı, gerekse belli bir akışta, gerekse de düzgün gramerle konuşabilmek maalesef ki mümkün olmamaktadır. Peki dil fonksiyonu, yani zihinsel fonksiyonlarımızın içerisindeki dil fonksiyonu sadece konuşmak mıdır? Etrafınızda sevgili izleyenlerim belki bu tarz hastalıklara, bu tarz geçirilmiş rahatsızlıklarla karşılaşabilirsiniz. Bazı insanlar inme geçirirler, yani felç dediğimiz halk arasında bunlar olabilir. Ve sonrasında kişi aynı zamanda şöyle de olabilir. Sizin söylediklerinizi anlamaz hale de gelebilir. İşte dil fonksiyonunun diğer başlığı da konuşmak gibi anlamak da önemlidir. Yani siz eğer ki anlamazsanız düzgün bir şekilde konuşamazsınız da.
Bu da anlayabilmeniz için de yine beynimizin belli bölgelerinin sağlam olması gerekir. Yani yine bu da beynimizin anlamakta, yani söylenilenleri anlamak. Şu an size ben zihinsel fonksiyonları anlatıyorum, ben konuşuyorum. Ama siz de beni izleyenler olarak benim söylediklerimi anlıyorsunuz. Anlam çıkartmaya çalışıyorsunuz. İşte bu da bizim için bir dil fonksiyonudur. Bu da beynimizin bir işlevidir. Beynimizde herhangi bir beynimizin dil fonksiyonuyla ilgili bir bölgede hasar söz konusu olduğunda bu hasar nasıl olabilir? Az önce söylediğim gibi felç, yani kişi kanama, tıkanma gibi beyin damarlarında bu tarz problemler yaşayabilir. Ya da bir trafik kazası da geçirebilir. Ya da bir tümör olabilir. Ya da bizim nörodejeneratif dediğimiz bir nöronların, yani beyindeki hücrelerimizin kaybıyla giden bazı hastalıklar sonucu da kişilerde bu dil zihinsel fonksiyonu dediğimiz fonksiyon bozulabilir. Yani özetle dil demek sadece konuşmak demek değildir. Aynı zamanda anlamak da bir zihinsel fonksiyondur. Peki sadece konuşmak ve anlamak mı? Hayır. Daha başka başlıklar da var. Mesela okumak, değil mi? Kitap okuyoruz, gazete okuyoruz, yolda yürürken tabelaları okuyoruz ya da bir minibüse bineceğiz, bir otobüse bineceğiz. Bunun nereye gittiğini okuyoruz. İşte bu okuma fonksiyonu da aynı şekilde bir dil işlevidir. Yine az önce saydığım belli ya da başka çeşitli durumlarda okuma fonksiyonunu, yani okuma becerisini kişiler yitirebilirler. Ya da gelişimsel bozukluk var ise dil fonksiyonlarını hiç edinemeyebilirler de. Yani çocuk doğuştan getirdiği bir bozulma nedeniyle konuşamayabilir, Anlayamayabilir, okuyamayabilir. Bir diğer fonksiyon olarak da yazmayı sayabiliriz. Yani nedir? Yazmak, değil mi? Gittiniz bir hastaneye, doktor dedi ki şu formu doldurun. Hadi bakalım ne yapacaksınız? İşte adınızı, soyadınızı yazıp işte gerekli bilgileri, adresinizi yazacaksınız. Belki kan grubunuzu yazacaksınız ve en sonunuza da imzanızı atmanız gerekiyor, değil mi? İşte bu da bir dil fonksiyonudur. Yani yazma da bozulabilir. Öyle klinik vakalar vardır ki değerli izleyenlerim, bazen kişiler yazabilirler, sadece okuyamayabilirler. Bazen kişiler konuşabilirler ama anlayamazlar. Bazen anlarlar ama konuşamazlar. Biraz önce saydığım işte tümör, trafik kazası, felç ya da işte bir nörodejeneratif bir hastalık sonucunda kişiler bu saydığım zihinsel fonksiyonlarının bir ya da birkaçını aynı anda ya da izole tek bir şekilde kaybedebilirler. Yani ne demek istedim? Sadece dikkat fonksiyonları bozulabilir. Dikkat fonksiyonunun az önce saydığım gibi farklı şekilleri bozulabilir. Ya da biraz önce söylediğim dil fonksiyonundaki okuma, yazma, anlama, konuşma gibi farklı fonksiyonlarından biri ya da birkaçı bozulabilir. Tüm bunlar beynimizin neresinin ne kadarının hasarlandığına göre değişecektir. Kişiden kişiye değişecektir. Yani şöyle diyebiliriz. Belki bireyin tanısı aynı olabilir ama o tanı doğrultusunda hasar gören yer ve de hasarlanan alanın genişliği ne bağlı olarak ya da kişinin hasarlanma öncesindeki kişiliği, kendi sosyokültürel eğitim seviyesine göre hasarlanma seviyesi birbirinden farklı olacaktır. Zihinsel fonksiyonlarımız o yüzden hasarlandığında ben hep şöyle bir cümle kurarım danışanlarıma. Belki Bir sürü Parkinson hastası gördüm, bir sürü Alzheimer hastası gördüm ya da bir sürü depresyon hastası, OKB hastası görebilirsiniz. Ama bunların her biri birbirinden farklı, birbirinden biriciklerdir. Tıpkı parmak izlerimiz gibi hastalıklar sonrası karşımıza çıkan tablo birbirinin kopyala yapıştır aynısı hiçbir zaman olmamaktadır. Bu nedenle de evet tedavi süreçlerinde ortak bir şekilde izlenen yol olacağı gibi tıpkı terzi işi kişiye özel, o kişiye yönelik bir şekilde tedavi süreci de izlenmesi gerekmektedir. Şimdi zihinsel fonksiyonlarımız bu bölümde bitmedi. Ben burada bu programı daha fazla uzatmadan sizlere burada bir es veriyorum diyeyim, nokta koyuyorum demeyeyim sevgili izleyenler. Bu programı böyle kapatıyorum. Kaldığımız yerden bir sonraki programda sizlerle zihinsel fonksiyonlarımızın geri kalanlarında konuşmak ve detaylandırmak istiyorum. Efendim, sabrınız için teşekkürler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar aklınızla yaşayın, sağlıkla ve sevgiyle kalın.